Ne diyorsun?
Yalan.
Nasıl yalan oğlum? Gerçek. Bir level hesap mı? İnandın mı şimdi?
Bana ver biraz.
<laughs> Lütfen inan ya.
Ya Rosam yine. Murat öbür taraftan. Murat öldür.
Ya başlayacağım ama iki kişi geliyorlar bana bak. Döverim ha. Bak daldım ha.
Ha bot mu oldu? Yok yok. Ya Squeak niye bu kadar kötü bir karakter ki?
Oha, Squeak severlerden hemen özür dile.
Ben sevmedim vallahi hiç.
Squeak'e kötü dedi. Buraya atacak, buraya atacak. Kaç. Bunu deyip ben yedim anasını satayım. <laughs> Bu da benden size gelsin arkadaşlar. Böyle bir balon.
Uy.
Ben öldüm.
Ya ölmüyor şu ay ya.
Ha, ölmüyor evet. Gelmem ki oradan Nita, bana ne?
Alana gir. Güzel. Bu sonuncu muydu ya?
Nice game. Bilmem.
Yok.
Sekizinciymiş değil. Bir tane daha. Aga tik var burada.
Ya hızın var senin, tik diyor bir de. Burada mister P var.
Artık yok ya. Yok zaten artık. Haberin olsun diye söyledim sadece.
Aa!
Ben niye öldüm ki buna acaba? Ben bile anlamadım niye öldüğümü.
Güzel öldün ama.
Yani adama bir kere vurduktan sonra kaçacağımı düşünüyorum. Daha çok üstüme koşuyor. O da ayrı bir deli yani. Ne diyeyim. Ben yine öldüm ama hepsini kestim hocam.
Aga be.
Sen rahat ol. Sen de. O ne lan?
Sen savun savun.
Bitti arkadaşlar.
Minik geliyor.
Kafa geliyor kafa. Aman gidin vurun kuleye sanki ne vuracağınız. Tiplere bak. Yok hocam ya. Yanlış bir kolt şu an var yani.
Kendisi için de zor olacak aim için.
Yaklaş bana da vurayım be. Yürü git. Vuramıyorum. Kaçıyor benden. <laughs>
Nice.
Toksik biraz.
Duyuyor bizi.
Dinliyor oğlum, yayını dinliyor. Ha. Helal olsun, nasıl anladım be Sherlock. Murat sola geç. <laughs>
<laughs> Bitti artık maalesef.
Lan duvar var buradan. <laughs> Ben niye yürüyemiyorum diye bakınıyorum öyle. Duvara takılmışız. Çok iğrenç savunma yaptık galiba. Tamam, öldü o. O da öldü. Hala sana vuruyor. Ulan kuleye vuruyorum ben, görmüyor musun? Ah! Aga Penny'nin şey gel. Ölürsün. Oh çok iyi. Bir hit mi attın lan? İkisi de değdi mi?
İkisi de değmiştir ya. Nasıl bir hit yesin ki? Ya bu taretler çok kötü.
O taret oradan vurur muydu ya?
Vuruyormuş.
Reza neler yapıyor? Kimse bilmiyor.
Öğreteyim mi?
Öğren önce, sonra belki öğretirsin.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Aa!
Bitti. Kim yıldız oyuncu acaba? Evet.
Çok seri oyna. A F K var.
Aa, A F K A F K. Geldi ama.
Geldi. Olsun. Çok canları azalttık. Poşlarız. Baskı kurarız.
Gidiyor lan adam.
Şaka mısınız oğlum siz ya? Lan kim tutuyor ortayı? Bu adam nasıl kaçar oradan? Ya Murat şaka mısın oğlum sen ya?
Bir de yine A F K adam.
İnanılmaz, adam dümdüz gitti attı ya. Hiçbir şey yapmadan.
Oh. Ulti atıyorum ben. Yine ortadan gelecekmiş gibi geliyor bana. Aha can aldım.
Tamam attık attık.
Güzel. Hmm.
Kalan müzik ne acaba? Güzel. Acele etme. Ultiye de gerek yoktu ama ya. At.
Güzel. Böyle ya. Jesse'ymiş cevap. <laughs> Yine A F K lan bunlar. Şaka mı?
Saldı oğlum saldı o. A F K değil o. Baktık kazanamıyoruz. A F K'ydın diyeyim bari.
Yani.
Tı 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 tı.
Uy Frank. Adamlar random olabilir.
Sanmam. Direkt altıda altı yazdı oğlum. Nasıl random olsun?
O yalan ya. Aha dondurdum gidiyorum. <laughs> Çok güzel ya.
Yani senin gibi efektif kullanan insanlar lazım. Ben malak gibi kullanamadım onu mesela. Kardeşim geriden oynayacağım bu sefer, riske yok.
Bilmiyorum çünkü belki. Aha aha aha.
Tutmamız lazım.
Ya taret vuruyor ya.
Tamam.
İşe yaramadı ki. Ultiyi de boşa attım ama zaten öndeyiz ki.
Ultisi var, dikkat et. Onu da aldım. Acele etme, tamam. Doldur canı, geri gel. Gel gel geri gel. Zorlama.
Ama aksesuar bitti yani. Frank batırabilir bizi. Aha o ne yapıyor lan?
Ulti attın ya. Ben attıracak bu arada golü ya. Kesmemiz lazım. Koş lan Murat, durma. Tamam. Reza hadi topu uzaklaştırmaya yönel. Seri seri seri.
Ya anasının gözü bu ne? Atacaklar ya.
Uzaklaştır. Ya uzaklaştıramadı bir de ya. Frank'i de vurulmuyor ki.
Abi Frank ee, yok. Yiyeceğiz yiyeceğiz.
Aha uzaklaştırdı kendisi.
Öldü. Tamam. Ben tutamayacağım.
Ama geldiğimizde de mermi yok ki.
Tamam abi ben onu.
Frank'i eritmemiz lazım ya. Bir türlü.
Çok yükledim adamları şu an.
Ama topu şey yapamayacağız ki. Nita da öldü hatta ama geliyor. Kaçtı. Vereyim topu.
Pas ver bana.
Ne yapıyor bu ya?
Sana verecekti ya. Sana vermeliydi orada. So ikisi de sağdaydı adamların. Sen soldaydın. Frank de ölmüştü tertemiz ya. Toksiklik yapma ya. Allah'ım yarabbim. Topu atıyor ultiyle.
Güzel. Nice. Oh be. Sonunda yapabildik.
Gördün mü şimdi oyuncu farkını? Yenilgisiz yaptık hatta.
E-sporcu farkını. Yok, yenildik mi biz? Sanırım bir tane yenildik.
Yenilmedik.
Aa, yenilmemişiz.
Yenilmedik.
Güzel.
Savaş topu. Barley, Jesse ve Sandy. Soygunda Byron, Colette, Colt. Bibi, Nita, Jesse. Sıcak bölge. Byron, Tara, Rosa. Başlangıçta da üç tane nişancı işte. Ya burada Tick de alabilirsiniz Byron yerine bu arada, öyle söyleyeyim. Aynen.